Tokmağı pişirmişem, 200 liraya da bunu satmışam. Gel vatandaş gel. Bu tokmak var ya, her şeyi yok ediyor.
Abi selamun aleyküm. Duydum ve geldim. Bu şimdi tokmağı alıyorsun, vuruyorsun, yok ediyor. Buna okeyim. Peki bunun yok ettikleri nereye gidiyor?
Ya bacım, sen her şeyi niye sorguluyorsun ki? Ne yapacaksın? Farklı bir boyuta gidiyor bu. Alacak mısın bunu?
Alacağım abi, alacağım. Al parayı, ver tokmağı.
Allah razı olsun. Sonunda para verdin bana. Bakayım. Lan bu sahte paraymış.
Madem sahte geri ver. Ya da boş ver, hadi bay bay. Onat Onat, bak bu sefer yeni bir şey buldum. Sana yapmayacağım ama çok eğlenceli olacak.
Ya Naz, yine neyin peşindesin? Benim üstümde deneme de. Neyin üstünde deniyorsan deneyebilirsin. Sıkıntı yok.
Sen şuradan bir çekil bakayım. Hazır mısın? Bak şimdi Onat, hazır mısın yapacağıma? 3, 2, 1. Bak kayboldu, gördün mü?
Naz, kaskımı ne yaptın? Kaskımı nereye yolladın? Lan bana zararın yok, malıma zararın var.
Onat'cığım sesini kes ve konuşma. Şimdi sıra ikincide. Aha bu da gitti. Allah'ım çok keyifli, her şeyi yok edeceğim.
Naz, bir şey soracağım sana da. Senin derdin ne acaba?
Onat sen karışma. Çok eğlenceli bu iş. Hop. Aha bu da gitti. Allah'ım çok keyifli, çok keyifli.
Neyse Naz, o motor benim değildi. Bunu rahat bırak bari.
Nasıl seninkine dokunmayayım? Asıl seninkine dokunmaktan daha çok keyif alacağım. Hazır mısın? Elveda da motoruna. Hop. Aha bu da gitti. <laughs> Motorsuz kaldın.
Hadi benim arkadaşım motoru gitti. Benim motoru yok ettin. Kaskları yok ettin. Ya kadın, biz eve nasıl gideceğiz?
Ay ben onu düşünmemiştim ya. Dur ben bir şuradan taksi bakıp geleyim.
Yersen.